Bakın idam Türkiye'de kalkmadığında Amerika biliyorsunuz geldi Öcalan'ı Türkiye'ye teslim etti. Öcalan'ı onlar yakalayıp teslim etti. Operasyon böyle yapıldı. Ve teslim edildikten sonra iktidarda kim vardı? Merhum Ecevit vardı. Bahçeli, Yılmaz. Değil mi? Ve idamı ne yapıldı? Ertelenmesine dair karar verildi. Altında kimlerin imzası var? Üç tane imza var. Ecevit, Bahçeli, Yılmaz. Ey Bahçeli, ya sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Eğer siz o zaman bunu ertelemeseydiniz, sümen altı yapmamış olsaydınız, şu anda bu iş çoktan bitmiş olacaktı. Bu ülkenin gündeminde de bu tür bir şey olmayacaktı. Şimdi niye bundan rahatsızlık duyuyorlar?
Peki siz olsaydınız M H P'nin yerinde koalisyon, bunu çok merak ediyorum Sayın Başbakanım. E, M H P lideri siz olmuş olsaydı veya AK Parti olarak koalisyon, e, pardon çok özür dilerim.
Ya karıştırma M H P liderliğini falan. Biz yerimizi bulmuşuz zaten.
E, AK Parti olarak koalisyonda olsaydınız, daha e, net bir soru sormak istiyorum. O anda ne yapardınız? Tavrınız ne olurdu?
Uygulanması gereken ceza neyse bu cezayı uygulardık. Hiç bunu erteletmezdik.
E, koalisyon ama tek başına karar veremiyor.
Bak ne diyorum? Hayır, koalisyondan çekilirsin. Olay bu kadar basit.
Ya, ya uygulanır ya istifa ederim.
Tabii o kadar basit.
Ya iki yol vardı diyorsunuz.
İki yol var.
Ya idam edilirdi ya da istifa ederdim.
E tabii canım, bunun hükmü belli zaten. Evet. İdamına hükmedilmiş, belli bu. İdamı ne olmuş? Ertelenmiş. Her şey bitmiş.
Evet.
Sümen altı. Cezası belli, idam. Yani idamı erteledi bunlar.
Evet. Verilmiş hüküm durduruldu.
E tabii canım.